Gitmiyorlar.
Ben Emin. Emin Yurtsever. Kuyumcuyum. Yani kuyumcuydum. Başımıza fena olaylar geldi. Neyimiz var neyimiz yok kaybettik. Bu benim eşim Öykü. Bunlar da çocuklarımız Şiir ve Roman.
Hı.
Ay maşallah ne kadar güzel isimleri varmış. Benim adım da Tülay. Bu da bizim bey Harun.
Evet.
Kızım Maya, oğlum Pars.
Maşallah sizin de çocuklarınızın ismi çok güzel.
Evet.
Hanımın köpeklerinin ismi. Çok severdi. Onlar ölünce köpeklerin ismini çocuklarda yaşatmak istedi.
Maşallah adlarıyla yaşasınlar.
Amin, amin. Çok teşekkür ederiz.
Benim adım Murat ve anneannem Salime Sultan.
Anneannesiyim.
Ben de Gönül. Fikri abinin de dediği gibi Saadet Hanım'ın hemşiresiydim. Hepiniz yeni yuvanıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Konağın mirasçıları efendim birkaç kola bölünmüş durumda. İçlerinde murisler yani ölenler, onların çocukları, torunları var. Bulunamayanlar da var tabii.
Size bana ait olanı alın getirin dedim. Siz bana aile ağacı çıkarmışsınız ya.
Efendim isimleri çıkarabilmek bir hayli zordu. Şimdi onlara ulaşabilirsek.
Ulaşabilirsek. Ha bir de ulaşamama durumumuz var öyle mi?
Yani yurt dışında olanlar var, izini bulamadıklarımız var. Hatta ismi olmayanlar bile var.
Siz bununla uğraşırken konağa yerleştiler bile.
Kimler?
Nereden bileyim ben? Hı? Bunu siz söyleyeceksiniz. Sizin işiniz bu. Kim bu insanlar? Neden benim konağıma yerleştiler? Bunun peşinde koşacağınıza çer çöple vakit harcıyorsunuz ya. Biz bunlarla uğraşırken o insanlar benim hatıralarımı yok ediyor. Farkında mısınız?
Gidip konuşalım. Mirasçılarsa hisselerini size satmalarını isteyelim.
Olmaz. O Fikri denen avukat. İşin içinde benim olduğumu öğrenirse kimseye bir şey sattırmaz. Bununla vakit kaybedemeyiz.
Bu işi hızlandırmanın bir yolu var aslında.
Nasıl bir yol?
Aa, yok. Bu bizim size önerebileceğimiz türden bir yol değil.
Yanlış yola saptıyorsun yani.
Yok.
Doğru yolu göstersin diye medet umduklarım bana kendi yoluna git diyor. İyi tamam, ilgilenecek birisini bulun getirin konuşalım. Buyurun kapı orada.
Peki efendim.